Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncak açıyoruz. Oyuncağımız şöyle evi var. Şöyle iki tane tavşanımız var. Bir tane arabamız var. Bir tane lambamız var. Bir
Ama biz görmüyoruz Defne.
tane dondurma arabamız var.
<laughs>
Bir tane oturağımız var. Diğerine bir tane de merdivenimiz var.
Evet, aşağıya indir, ben göstereyim arkadaşlara.
Şöyle arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bunu bize ablamız almış hediye. O gün markete gittiği zaman görmüş ve çok tatlı olduğunu düşündüğü için dayanamamış ve almış.
Arkadaşlar, bir şey söyleyebilir miyim? Şu evde bir tane şöyle bir anahtar var. O anahtar her şeyden benim dikkatimi çekti.
Çok güzelmiş Defne. Hadi döndür bakalım.
Şöyle buyurun.
Evet, tavşan ailesi, tavşan evi, tavşan karavanı, her şey var herhalde, değil mi Defne?
Açayım o zaman. Hiç uzatmadan başlayalım arkadaşlar.
Evet Defne, biz de çok heyecanlıyız.
Şöyle şu.
Bunu bir marketten almış. Çok uygun da bir fiyata almış.
İsmini söyleyeyim mi?
Yok, gerek yok bence. Şey.
Marka yok. Minik Tavşanlar Evi anne.
Hı. Ha, şeyin mi?
Geçiyor. Şöyle Minik Tavşanlar Evi.
Ha, minik tavşanların evi. Evet, çok güzel.
Minik Tavşan ve Evi.
Evet, çok güzel bence.
Geliyor, geliyor, geldi. Gelmekte olan.
Hı hı. Biz böyle evli şeyleri çok seviyoruz Defne'yle, değil mi Defne?
Geldi gelmekte olan her şey. Şöyle.
Bağlı mıymış altlarına? Değildir diye düşünüyorum.
Altları bağlı değil.
Heh. Aa, şey halısı var. Oyun pedi de varmış içinde. Çok güzel paketlemişler, değil mi Defne?
Evet.
Bence dök onu. Şöyle ters çevir. Hı.
Hiçbir şey kaybetmeyelim. Ne diyor? Bir şey kaldı mı?
Yok, kalmadı. Onu arkaya koltuğun üstüne bırakabilirsin bence.
Anne, bunu şöyle açar mısın?
Şey mi?
Anahtarı.
Tamam, dur. Işığı keselim.
Aa,
Hı.
minik anahtarımız.
Tamam. Şöyle çevirelim. Aa, çok güzel.
Arkadaşlar kapısı yok. Niye anahtar koydun?
Hayır, bunun vardır kapısı.
Yok.
Vardır.
Açılır da kapısı şuradan açılıyor. Anne. Şuradan açılıyor galiba.
Çatısı açılıyor herhalde.
Hadi bakalım. Anne, sen bir dener misin açmayı?
Bakayım. Sen öbür eşyalarını yerleştir. Halısını ser.
Halısı bu değil ki halısı. Dondurma şeyi bu. Dondurma şeylerini yapıştırmak için.
Anne, bu şey değil. Anne, bu halısı değil.
Ha, bu kumbaraymış Defne.
Aa, kumbara. Kumbara.
Evet, kumbara.
Ama ben bunu kıyıp da kıramam ki.
Bakın arkadaşlar şu şekilde. Kırmayacaksın. Onu şey yapınca açılacak herhalde.
Ne yapınca?
Hadi şu halısını serelim. Halı değil mi?
O halısı değil. O bunun şeyi yapıştırmaları.
Ha. Ha.
Anne.
Ben de hani altını sereceğiz de oyun oynayacağız diye düşünmüştüm.
Ben de onu düşünmüştüm de böyle çıktı.
Aslında şurası açılıyormuş gibi gözüküyor.
Evet. Hayır, şurası değil, orası değil. Orası açmak için o yer anne. Şuradan açılıyor. Şuradan açılırsa şuradan açılır. Anne. Ha? Aa!
Üf, anne çok zeki bir kadın.
Ay çok zeki anne ya.
Orada kilidi varmış arkadaşlar.
Nasıl şöyle?
Aç evi.
Birinci zemin ve ikinci zemin.
Ha, iki katlı bir ev. Gel, getir biz de bakalım.
Arkadaşlar şu merdiven de ev için şöyle anne.
Ha, ha evet.
Merdiven ev için. Şöyle yapalım. Hiç uzatmadan şöyle. Şöyle.
Evet.
Arkadaşlar şunu hemen çekelim. Şöyle alalım. Yapıştıralım. Şurayı. Ay. Elimden kaydı.
O ne Defne?
Şu şey var ya anne şuradaki.
Ha.
Bunun arkası şey.
Bu da evimiz. Evimizin merdiveni bile var.
Takamadım bir dakika.
Takabilirsin bence. Birden yap Defne. Korkmadan yap. Hı, aferin sana.
Tam oturdu.
Bakayım. O neymiş?
Aa, azıcık oturmadı, kaydı.
Tamam, bir şey olmaz. Döndür bize.
Şöyle. Arkadaşlar daha bitmedi.
Ha, çok güzel. Çok tatlı. Bakar mısınız arkadaşlar?
Anne daha bitmedi.
Hem burası hem burası.
Daha dondurmaları da yapıştıracağız.
Dondurmalar nerede?
Bak burada. Şöyle bunu mu yani? Bunu nereye yap? Ha, ön camı. Şöyle alalım. Arkadaşlar dondurmayı kim sevmez?
Herkes sever herhalde.
Arkadaşlar sevmeyenler yoruma yazabilir mi? Öyle.
Yazın en güzel şeylerinden bir tanesi dondurmalardır, değil mi Defne?
Diğeri de meyveler, sebzeler.
Evet, meyve mesela biz geçen hafta köye gittik, değil mi? Bütün ağaçlar bize meyvelerini sundu. Dut yedik, erik, kayısı.
Annemin en sevdiği meyve dut. Değil mi anne?
Evet, yazın çok meyve çeşidimiz var, değil mi Defneciğim?
Evet. Şöyle Tekerleklerimizi yapıştıralım.
Aa, çok güzel oldu Defne.
Bu çok tatlı. Şimdi ön camımızı da yapıştıralım.
Ha, camımızı da yapacağız değil mi?
Evet.
Evet, şimdi boş duruyor birazcık.
Camsız olur mu anne?
Olmaz.
Nasıl süreceğiz? Değil mi yani?
Süremeyiz. Bence yapıştığı yerde kalsaydı.
Kötü oldu. Ay, yamuk oldu.
Olsun. Yamuk cam.
<laughs>
Hı. Evet, çok güzel oldu.
Arkadaşlar içerideki dondurmaları nasıl oraya? İçeri yapıştırmalıyız ki güzel görünsün. Elim şurada anne, şurada.
Dondurmalar nerede?
O da yapıştırma.
Tek değildir o süt.
Yok değil.
Ha, evet.
Şöyle. Evet yapıştıracağız. Evet. Ben size bunu gösteremeyeceğim. Ben de göremeyeceğim. Bunu nasıl takacağız ya?
Tamam, fark etmez. Tak bir yerine işte.
<laughs> Şuraya yapıştırayım. Biraz daha oraya yapıştır.
Ha, oraya yapıştırılacakmış değil mi?
Hayır buraya yapıştıracak da. Biz buraya mı yapıştıracağız?
Ha, oraya yapıştır, orada yer varsa. Şimdi bize dondurma servisi yapacak diye bekliyor tavşan.
Anne.
Biliyorsun değil mi?
Ne oldu ya?
Aa, onun üstü de çıkıyor herhalde.
Aa, çıkıyormuş. <laughs>
Biz paketleri keşfetme konusunda biraz acemiyiz sanırım.
Anne.
Ne? Tamam dursun.
Kaldı burada.
Tamam dursun, kalsın, yırtma.
Hayır, kötü durdu.
Ha.
Anne, al onu. Biz sanırım azıcık abarttık.
Niye öyle dedin? Dur, hemen hallediyor ve geliyor anne. Evet arkadaşlar.
Biz bulduk, şuraya yapıştıralım.
Evet, kamyonumuzun dondurmaların nereden insanlara ikram edeceği konusunda bir kararsızlık yaşadık Defne ile.
Arkadaşlar biz şuradan baktık, şöyle şurada gözüküyor. Siz görüyor musunuz? O telefondan bilmiyorum.
Evet, biz de taktık.
Ama böyle yani böyle gözüküyordu.
Hadi bakalım şeylerini kur.
Arkadaşlar hemen kuralım. Şöyle bunu burada işimiz yok. Şöyle arkadaşlar bunlar hem kalem arkası olarak da kullanabiliyor.
Aa, onlar ne?
Kalem arkası tavşan.
Hayır, onlar ne? Aa, iki tane tavşan varmış.
Bu baba, bu kız o. Kız yok bu deme.
Ha, çok güzel.
Ha, bu kız.
Tamam.
Böyle. Arkadaşlar bunlar kalem arkası olarak da kullanabiliyor.
Tamam, evlerini böyle bir düzelt. Bahçelerine o karavanını getir.
Karavan değil anne.
İşte hem dondurma hem karavan yani.
Babası bence dondurmacı.
Olabilir.
Bu arada arabası. Şöyle evin önüne park ettim. Park etmeyelim. Şöyle. Burası da dışarımız olsun.
Böyle değil mi?
Ay şeyleri de çok güzelmiş. Arabası.
Şöyle anahtarımızı şuraya koyalım. Kaybetmeyelim. Şurada dursun.
O şeyi de koy. Nedir onun adı? Merdivenini de yanlaştır. Üst kata çıktıkları zaman.
Yaklaştırayım.
O ne? Şu sokak aydınlatması mı?
Ne? Bu mu?
Şu çubuk gibi bir şey duruyor ya.
Çubuğu sokağı aydınlatmak için. Şöyle. Şuraya da otursunlar. Videomuza öyle devam edelim. Ay dur. Aman işte kapatalım.
Bitirelim. Bakın arkadaşlar bizim
Çok tatlı.
tavşan ailemizin.
Dur bir oynatayım mı? Bu baba arkadaşlar. Evet. Şimdi dışarı çıkıp arkadaşlara veda etme zamanı. Değil mi baba? Evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı ve yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle hep birlikte bir pozunuzu yapalım. <laughs> Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kanalımıza destek olmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.